Elementary seviyesindeki öğrencilerimizle birlikte yaptığımız sosyal sorumluluk projesi, e, akademik ve sosyal sorumluluk e, amaçlı e, projemizi bu yıl yine iki sene e, pandemi arasından sonra gerçekleştiriyoruz. Çok mutluyuz. E, Bugün elde edilen geliri e, yanımda bulunan Raziye Hanım'ın e, başkanlığındaki Kanser Hastalarına Yardım Derneği'ne bağışlamak üzere e, toplandık.
Kanser Hastalarına Yardım Derneği'nin e, olarak bu projeye gönül koyan, başkanlığını yürüten ve bu kadar emek veren öğrencilerimize ben yürekten teşekkür ediyorum. Çünkü kanser hastalığı konuşulmayan bir dönemini biliyoruz biz. Hastaların vefat ederken bile hastalığını bilmeden öldüğünü biliyoruz. Bugün çocuklarımız müziklerle, coşkuyla, bir bayram havasında hastalarımıza şifa için para topluyorlar. Ben bu emeği koyanlara, bu duyguyu yaşatanlara yürekten teşekkür ediyorum. Her bir hastamıza şu anda umut, moral taşımaktadır bu etkinlikler.
Bunun amacı hem birlikte daha iyi kaynaşabilmek hem de aynı zamanda kanser derneğine daha da yardımcı olabilmek. Elimizden geldiği kadar sonuçta hepimiz öğrenciyiz ve kısıtlı imkanlarımız var ama şu an bunun da en iyisini yapmaya çalıştık birlikte arkadaşlarımla. Umarım herkes bundan keyif almıştır.
Bu gerçekten güzel bir şey ve insanlara yardım etmek gerçekten birlikte olmamızı sağlıyor. Göründüğü üzere tüm arkadaşlarımız iç içe.